Bir düşün, uzun zamandır beklediğin o an geliyor. Nihayet hayatını birlikte geçirmek isteyebileceğin kişiye bulabildiğini sanıyorsun. Kalbin çarpıyor, umutların da kabarıyor. Ama maalesef hayatın çok acımasız bir oyunla bitirir her şeyi. İşte tam da böyle Sidney hikayemizin kahramanı ve hayat onunla nasıl oyun oynadığını size anlatacağım. Her şey sıradan bir gün gibi başlamıştır. Ama çalışkanlığıyla bilinen o çalışan o gün işe gelmemişti. Herkes belki uyuyakalmıştı. Belki yani yolda başına bir şey gelmiştir diye düşündüler. Ama vakit geçtikten sonra, yani birkaç saat geçtikten sonra ve ondan hiçbir haber gelmeyince herkesin endişesi arttı. Ve telefonlarına da hiç cevap vermemesi üzerine durum ciddileşti. Polis ve ailesi devreye girdi. İş arkadaşları polisi aradılar ve polis hemen Sidney'nin evine gittiler ve kapıyı çaldılar. Lakin hiç kimse açmadı. Hiç kimse açmadığı için kapıyı kırarak girmek zorunda kaldılar. Ama içeride yalnızca aç ve susuz kalmış kedisi vardı. Daha da garip olan şey evde her şey yerli yerinde olmasaydı. Yani ne bir hırsızlık izi vardı ne de bir zorla girildiği dair bir işaret. Ancak ailesi ve arkadaşları Sidney bir buluşmaya gideceğini Snapchat hikayesinden öğrenmişti. Sidney bir date hazırlanıp çıkacağını paylaşmıştı. İşte bu noktada polis olayın izini sürmeye başladı. Yapılan incelemeler sonucunda Sidney Audrey adında biriyle konuştuğu ortaya çıktı. Tinder isimli bir tanışma uygulamasında tanışmıştı. Ama mesajlaşmalarında bazı tuhaflık dikkat çekiyordu. Yani bayağı samimilerdi. Sidney'in ailesi nerede diye sorarsanız Sidney'in ailesi ise o sırada boş durmuyordu. Sosyal medyada tarihinin en büyük kampanyalarından birini başlatıp kızını bulmaya çalışıyorlardı. Ama olay giderek büyüdü ve FBI bile soruşturmaya dahil oldu. Telefon kayıtlarından Sidney'e atılan son mesajın evinden yaklaşık 40 kilometre uzaklıktaki Whymper, İnşallah doğru telaffuz ettim ama Whymper isimli bir şehirden geldiği saptandı. Hatta gönderildiği ev bile tespit edildi. Ama maalesef bu demek ki Sidney bulunursa büyük ihtimalle sağ salim olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar biraz olayın öncesine dönelim. Sidney kimdi? Şimdi söyleyeceğim Sidney kim olduğunu. Sidney 93'lü Nebraska'da doğmuştu. Basketbol, golf ve özellikle avcılıkta oldukça yetenekliydi. Çok zeki ve çok sosyal biriydi. Ancak yaşadığı bir sırt sakatlığı yüzünden sporu bırakmak zorunda kaldı. Yıllar geçtikçe kendi evine taşınıp Evine yakın bir dükkanda kasiyer olarak çalışmaya başladı. Ama rutinden dolayı ve sakatlığın etkisiyle depresyona girdi ve ailesinden hiçbir şey gizlemeyen Sidney onların tavsiyesiyle psikoloğa gitmeye başlamıştı. İşte onun hayata bağlanmanın tek yolu Tinder'di. Çünkü yeni insanlarla tanışıyor, onlara derdini anlatıyor. Biraz da olsa sosyal bir nefes alıyordu. İşte orada Audrey ile tanıştı ve Audrey Sidney'e bayağı iyi geliyordu. Yani onunla sohbet ediyor, onunla dertleşiyor. Bir de Audrey'nin yakınlarda yaşadığını öğrenince daha da yakınlaştılar. Hatta bir buluşmaya karar verdiler. İlk buluşmaları çok güzel geçti. Hatta Sidney arkadaşını aradı ve arkadaşına dostluktan daha fazlası olacak gibi hissediyorum bile dedi. Ve 15 Kasım'da tekrar buluşmaya karar verdiler. Sidney heyecanla işten çıkıp en güzel kıyafetini giyip ve Snapchat'a bir fotoğraf attı. Annesi bu fotoğrafı görüp ona mesaj yolladı. Ama bilmiyordu ki Sidney ne mesajı gördü ne de döndü. Ve bir daha dönmeyecek.
İncelemeleri.
Polis incelemeleri derinleştirmesine rağmen her şey aynı noktaya varıyordu. Audrey. Ama Sidney'in en yakın arkadaşı Brooklyn olayı bambaşka bir yöne çevirdi. Hatırlıyor musunuz? Sidney Audrey'nin hakkında bir arkadaşıyla konuştu. Değil mi? Az önce söyledim. İşte Brooklyn o arkadaşı gidip sormuştu. Dedi ki Audrey kim? Nerede tanışmışlardı? Fotoğrafı var mı diye. Her şey sordu. Her şey bildi. Ve yani o kadar bilmedi, yani polisin bildiklerini bildi. Anlatabiliyor muyum? Ama ne yaptı biliyor musunuz? Bambaşka bir düşüncesi vardı. İşte Tinder'de sahte bir hesap açıp Audrey'nin sayfasına girdi ve ilk fotoğrafını beğendi. Tabii ki böyle şeyle beğenmedi. Çünkü Audrey hemen onun sayfasının sahte sayfasına tabii ki girdi ve sahte fotoğrafını da beğendi. Brooklyn'in planı ilk aşaması başardı ve onunla konuşmaya başladı. Ve Audrey ile bir süre konuştuktan sonra onun numarasını alabildi. Ve onun numarası aldığında hemen Audrey'i arayıp doğrudan suçladı. Ama tabii ki Audrey masum olarak gösterdi kendini. Ve dedi ki evet o gün de zaten buluştuk yani ben buluştum ve buluşmamız çok güzel geçti. Ama Sidney'i son kez onun arkadaşının evinin önünde bıraktım yani. Hiçbir şey bilmiyorum, başka bir şey bilmiyorum diye dedi. İşte tabii ki Brooklyn bu açıklamaya inanmadı ve hemen polise gitti ve tüm bilgileri verdi onlara. Fakat polis Audrey'e kim olduğuna dair araştırmaları başlattıklarında şok eden gerçekle karşılaştılar. Audrey denilen biri yoktu.
İşte polis Audrey'in kimliğini araştırmaya başladığında bayağı şok edici bir gerçekle karşılaştı. O da şu ki aslında o numara Audrey'e ait değildi. Başka birine, yani Bailey isimli bir kadına aitti. Ama daha da garip olan şey fotoğraflar aynıydı. Yani aslında aynı kişi ama isim farklıydı. Yani ortada sahte bir kimlik vardı. Daha da ilginç olan ne biliyor musunuz? Bailey'nin son görüldüğü yer Wilbur kasabasıydı ve onun yanında Aubrey adında bir adam vardı. Polis bu ikilinin geçmişi incelediğinde hikayenin daha da karanlık yönü ortaya çıktı. Çünkü bu iki isim şiddet, hırsızlık ve dolandırıcılıkla dolu bir geçmişe sahipti. Onun için polis Bailey'nin hayatta kalma ihtimalinin çok düşük olduğunu anlamaya başlamıştı. Biliyor musunuz? Bailey'nin hayat hikayesi başlı başına trajediydi. Çünkü küçükken babası öldürülmüştü. Lisede yanlış insanlarla tanıştı ve kötü kararlar aldı. Maalesef yanlış insanlar ve yanlış kararlar onu sonunda Aubrey ile tanıştırdı. Tam burada karanlık taraf devreye giriyor. Çünkü Aubrey sıradan bir suçlu değildi. Hayır, garip bir şeytani cemaatin lideri olarak tanıtıyordu kendini. Ve o cemaatinin adı ne biliyor musunuz? The Sugar Daddy Vampire. Böyle saçma bir isim var mı Allah aşkına? Başka bir isim seçemez miydin ya? Tamam, neyse. Bu cemaatin içinde The Witchers, yani cadılar olarak adlandıran birkaç kadın vardı. Ve bu kadının, yani bu cadıların lideri kim biliyor musunuz? Tahmin edebiliyor musunuz acaba? Bingo, Bailey. Tabii ki bu cadıların lideri Bailey. Ve biliyor musunuz, Aubrey her haftada 200 dolar vererek kadınları kendisine bağlıyordu. Aslında bu cemaatin kuralları basitti ama bayağı korkutucuydu. Yani mesela bu kadınların hayatlarında sadece o olacaktı. Yani sadece Aubrey olacaktı. Ve her 3 saatte bir onu arayıp konuşacaktı. Aynı zamanda onunla konuşurken Daddy olarak hitap edecekti. Böyle saçma kurallar var mı Allah aşkına? Siz ne içiyorsunuz ya? Zaman geçtikçe kurallar garipleşti. Ta ki Aubrey yeni bir kural koydu ve dedi ki cemaatte kalmak istiyorsanız başka birinin son nefesini almanız gerekiyor. Yani başka birini öldürmeniz gerekiyor. Bu kuralı duyan kadınların çoğu korkup cemaatten ayrıldı. Ama Billy acaba ayrıldı mı?
Tam tersine bu fikir ona cazip geldi. Polis Bailey'nin evine baskın düzenledi ama ev bomboştu ve içeri girdiklerinde keskin bir çamaşır suyu kokusu vardı. Maalesef bu oldukça kötüye işaretti. Çünkü ortada kayıp bir genç kız vardı ve bu klor kokusu genellikle suçun üzerini örtmeye çalışıldığını gösterirdi. Artık polislerin elinde hem Bailey hem de Aubrey'nin fotoğrafları, geçmişleri, hatta yaşadıkları yer de vardı. Onun için aramayı genişlettiler ve güvenlik kameralarını incelemeye başladılar ve sonunda büyük bir bulguya ulaştılar. Sidney'in kaybolduğu gün Bailey ve Aubrey birlikte bir otele girerken görüntülenmişti. Başka kameralarda bir gün sonra ikisini birlikte bir dükkanda gösterdi. Büyük bir testere, keskin bir bıçak, 7 litre çamaşır suyu ve çöp poşetleri alıyorlardı. Ardından başka bir mağazalarda görülmüşlerdi. Her seferinde cinayet planlarını besleyecek eşyalar alıyorlardı. Polis Bailey ve Aubrey için ulusal çapta bir arama kararı çıkardı. Onları bulmak artık an meselesiydi. Ama birkaç gün sonra ikisi ortaya çıktı ve bu ortaya çıkış kimsenin beklemediği türdendi. İşte Bailey ve Aubrey Sidney'in kaybolmasının ardından bir video yayınladılar. Bu videoda kameranın karşısına geçip ve soğukkanlı bir şekilde biz masumuz, biz Sidney'i öldürmedik. Umarız polis doğru katili bilir dediler. Hatta Aubrey tek başına bir video çekip attı. O videoda korkacak bir şeyim yok, hiçbir şey yapmadım. İsterseniz beni bulabilirsiniz, isterseniz de bana gelebilirsiniz. Hiçbir şey yapmadım diye açıklama yaptı. Ama gerçek çok geçmeden ortaya çıktı. Çünkü Kasım ayının son günlerinde polis ikilinin saklandığı yeri tespit etti ve onları gözaltına aldı. Fakat dikkat edin, o an tutuklama gerekçesi Sidney'in kaybolması değildi. Daha önceden işledikleri hırsızlık ve dolandırıcı suçları yüzünden yakalanmıştı. Çünkü arkadaşlar ortada maddi bir delil hiç yoktu. Yani onları suçlayamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ama onların yakalanmaları gerekiyordu. Gerçeği bilmek için. İşte dediğim gibi polis şüphelenmeye devam etti. Çünkü Bailey ve Audrey'nin kaldıkları odada Meksika'ya gidiş biletleri, haritalar ve çöp poşetleri de bulundu. İşte polis aslında böyle düşündü. Eğer gerçekten masumlarsa neden bu telaşla kaçmaya çalışıyorlardı? Ondan sonra polis onların telefonlarını alıp inceledi. Konum bilgileri, aramaları, mesajları tek tek kontrol edildi. Ve sonunda korkunç gerçek ortaya çıktı. 4 Aralık 2017'de Sidney'in parçalanmış bedeni bulundu. Vücudu çöp poşetlerine konmuş. Nebraska'nın kırsalına atılmıştı. Ertesi günde polis 13 çöp poşeti daha buldu. Artık saklanacak bir şey kalmamıştı.
The court documents also say that body parts were found in several different trash bags in Clay County.
Nature of the case.
Bailey ve Aubrey ilk sorguda her şeyi reddetti. Biz masumuz, Sidney ile ilgimiz yok diyorlardı. Ama polis deliller ortaya koydukça yalanları birer birer çökmeye başladı. Bir de Sidney'in parçalarının bulunduğu bölgelerde kelepçe, köpek tasmaları, elektrik kabloları da bulundu. Bu da onun yalnızca öldürülmediğini, aynı zamanda korkunç bir şekilde işkenceye maruz kaldığını kanıtlıyordu. Sorgulamalar ilerledikçe Aubrey'nin sözleri çelişkili hale geldi. Bir an evet ben öldürdüm diyordu. Sonra ise hayır kendi kendine öldü, Bailey'nin bir suçu yok diyordu.
Previously stated. A Saline County court judge denied bond for Aubrey Trail and Bailey Boswell in the death of Sidney Loofe from November of 2017. The criminal complaint says that Trail acknowledged that he strangled Loofe to death with an extension cord. He also said that Boswell assisted in cleaning up the crime scene.
Ama sonunda mahkeme günü gelmiş ve kimsenin beklemediği bir şey olmuş. İşte Aubrey tüm salonun gözleri önünde suçu üstlendi. Bailey'i temize çıkarmaya çalıştı. Sonra bir jiletle kendi boğazını kesmeye kalkmıştı. Fakat o jilet keskin olmadığı için beceremedi. Kurtarıldı yani. Mahkeme ise bu tiyatroya aldırmadı ve 2021'de karar verildi. Aubrey ölüm cezasına çarptırıldı. İnfaz şekli ise zehirleme. Ama Bailey'nin davası daha uzun sürdü. Çünkü avukatları Aubrey'nin etkisi altında olduğunu, hem psikolojik hem cinsel şiddete uğradığını savunuyorlardı. Ve Bailey mahkeme sırasında Sidney'in ailesine gözyaşları içinde bir mektup yazdı. Çok pişmanım böyle bir şeyi dahil ettiğim için. Ömür boyunca kendimi affetmeyeceğim diye haykırıyordu. Arkadaşlar, ben bu videoyu izledim ve kız bayağı pişmandı. Bayağı ağlıyordu yani. En azından böyle görünüyordu yani. Ama yaptıkları affedilmezdi. Hiç yani. Hiç affedilmezdi. Ama jüri için bu sözler yeterli değildi. Sonuçta o korkunç bir cinayetin parçası olmuştu. Ve son karar açıklandığında salon buz kesti. Bailey ömür boyu hapis cezası aldı. Ve biliyor musunuz, Bailey'nin küçük bir kızı vardı. Artık Bailey'nin kızı annesiz büyüyecek. Tıpkı Sidney'in ailesinin kızının yokluğuyla yaşamak zorunda kalması gibi. İşte bu dava insanlara şu soruyu bıraktı. Gerçekten tanımadığımız birine güvenebilir miyiz? Bu soruya siz de cevap verin. Yorumlarda yazın. Tüm yorumlarınızı okuyacağım. Merak etmeyin. Ve gelecek hikayelerde görüşürüz.
Bu hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olun. Ve bunu unutmayın, her pazartesi ve her cuma yeni bir hikaye gelecek. Yeni bir ülkeye götüreceğim size. Hadi görüşürüz.